Evet, merhabalar. Erken kalkıyorum, zamandan kazanıyorum çalışmasına ilaveten başlatacağımız yeni üç çalışma daha var. Onların duyurusunu vereceğim ama onların duyurusuna geçmeden önce şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili bir bilgilendirmede bulunacağım. Bir nevi geri dönüt sağlamış olacağım. E, haftalardır sürdürdüğümüz bir Ben Bilirim çalışması var ki bilginin peşine düştüğümüz, kendi bilgilerimizi gözden geçirdiğimiz, araştırdığımız, çekiliş heyecanını yaşadığımız, her geçen gün artan katılımcı sayısıyla gayet güzel ilerliyor Ben Bilirim çalışması. Öğreniyoruz da her geçen gün yeni bir bilgi. Ben de öğreniyorum sizlerle birlikte. E, dün hatta öğrendiğim bilgiyi paylaşmak da istiyorum. Mezun öğrencilerimizden İbrahim Yolda, hocam bu akşamki Ben Bilirim sorusu benden olabilir mi dedi ve soru e, önerisini sundu. Vücudumuzda yer alan en ince deri nereye aittir sorusuydu. Bilmiyordum bunu. Ee, İbrahim cevabı yazdı ama ben kendim de ekstradan araştırma yaptım. Hemen sizlerle de paylaşmış olayım. En ince deri göz kapağımıza ait ve hatta biraz daha detaylandırdım araştırmayı. Sebebi altında yağ tabakası bulunmadığından kaynaklanıyormuş. Sebebi bu yani. Yani Ben Bilirim çalışmasında tekrardan söylüyorum. Ben de sizlerle beraber öğreniyorum her geçen gün. Bu bizim için çok olumlu artı bir durum. Ben Bilirim çalışması cepte. Diğer çalışmamız neredeyse bir yıl olacak, iki yıllık yaz tatilini çıkarıyorum, istisna tutuyorum. Pandemi başladığından itibaren sürdürdüğümüz kitap okuma saati çalışması ve sonrasında yapılan dönütler ki o da gayet güzel ilerliyor. sekizinci sınıflarımız ağırlıklı ama yedilerden de katılan öğrencilerimiz var. altılar da dahil olmaya başladı yeni yeni. Memnuniyet duyuyorum bundan. Güzel de katılıyorlar altıncı sınıflarımız, belirteyim. E, Valla bir beşler kaldı. E, beşlerimizi de bekliyoruz. Bu videoya şahit olan, çalışmaya şahit olan herkesi bekliyoruz. Tabii öğrencilerimiz dışında katılım gösterenler de var. Gerek mezunlardan, gerek akrabalardan, tanıdıklardan, arkadaşlardan diye ifade etmiş olayım. Kitap okuma saati çalışmamız da gayet güzel ilerliyor. Bunun dışında geçtiğimiz hafta başlamıştık Tahmine Var Mısın çalışması. O da inanılmaz bir keyif oldu. Ee, arkadaşlardan da görüştüğümüz var. Öğrencilerden de bu anlamda e, o heyecanı e, alabiliyorum. Tahmine Var Mısın çalışmasında ilk önce e, sayfa sayısı sorduk kitabın. Sonra kasede yer alan fıstık sayısını sorduk. En sonda şehriye e, tahminini sorduk. Bu arada e, Diğer sorduğumuz soruların dönütlerini de ulaştırdık. Yani sayfa sayısı en iyi sonuç İrem Ahmetoğlu'na aitti. Fıstık en iyi tahmin sonucu Ümmühan ve Başak'a aitti. Hediyelerini ulaştırdık, gönderdik, yolda olanlar var vesaire. Dönütler geliyor. Şehriye için de bugün açıklama yapmayı düşünüyorum ve yeni bir tahmin sorusunu da soracağım. Dolayısıyla tahmine var mısın çalışmamız da güzel bir şekilde ilerliyor, sıkıntısız. Ee, yalnız bir çalışma duyurusu daha yapmıştık. Demiştik ki zamanda yolculuk, zamanda yolculuk çalışması ile ilgili bir iki böyle küçük dönüt dışında pek bir verim alamadığımızı söyleyebilirim. Belki anlaşılmamıştır diyerekten tekrardan bir açıklama yapmak istiyorum. Zamanda yolculuk çalışmasıyla aslında geçmişin izlerini günümüze taşımış olacağız. Nostalji yaşamış olacağız birlikte. seksenler demiştik. Ben şimdi doksanları da ekliyorum. seksenler ya da doksanlarla ilgili kıyafet olur, herhangi bir nesne olur, müzik olur, o dönemi yansıtan, işte konuşma, hal, tavır olabilir. Bunun için tiyatroda canlandırma da yapılabilir diyeyim. seksenler ve doksanlar için duyuruyu bir kez daha yapmış olayım. Bakalım. Bunun dışında e, demiştik ki bunları biliyor musunuz çalışması. Valla güzel dönütler geldi. İlginç bilgilerden oluşan hala da devam ediyor dönütler gelmeye. E, devam da edebilir, sıkıntı yok. Bir de paylaşım zamanı demiştik ama paylaşım zamanı ile ilgili e, aslında bütün bu çalışmalardan e, kaynaklı paylaşımlar paylaşım zamanının da içini, içeriğini oluşturmuş, doldurmuş oldu. Geçmişe dair yapacağım değerlendirmeler bu şekilde ve erken kalkıyorum, zamandan yol alıyor, zamandan kazanıyorum çalışmasının yanı sıra yeni çalışmalar neler? Hemen bir diyorum. Ailede mutluluk zamanı ve ailecek eğleniyoruz. Öğrencilerimizden Zilan ve Ayşe'nin fikirlerinin birleşimi. Ailede mutluluk zamanı, ailecek eğleniyoruz. Bu çalışma kapsamında evde ailenizle birlikte yaptığınız eğlenceli herhangi bir şeyi paylaşmanızı istiyorum. Ya da ailenizde bulunan birini mutlu ettiğiniz görüntüleri paylaşmanızı istiyorum. Burada Peygamberimizin bir sözüne yer vermek istiyorum. Bizim ilgi ve sevgimize, muhabbetimize en layık kişinin annemiz olduğunu ifade ediyor gelen bir soru üzerine. Soru tekrarlanınca, yani benim ilgi ve muhabbetime en layık kişi kimdir sorusu tekrarlanınca yine annen diyor. Bir daha soruluyor, yine annen cevabını veriyor Peygamberimiz.
Bir kez daha sorulduğunda babandır, sonra babandır cevabını veriyor. Bu bize gösteriyor ki aslında bu dünyada en böyle muhabbetimizi göstereceğimiz, en güzel, en iyi davranacağımız varlıklar anne ve babamız. Onları mutlu etmeye var mısınız? Bir de sadece anne baba olarak da düşünmeyin. Kardeşler, aile içinde kim varsa dede, nine, ailede mutluluk zamanı diyeceğiz. Bu çok fazla bir araya, bir arada kaldığımız, vakit geçirdiğimiz süreçte. Onları mutlu edecek neler yapacaksınız bakalım, bekliyorum. Ve ailecek eğlenme de mutlulukla bağlantılı. Bu iki çalışmayı bir değerlendireceğiz. Öğrencilerimiz Zilan ve Ayşe'ye teşekkür ediyorum bu anlamda. Ve yine Ayşe'ye ait bir diğer fikir ki bu da duyuracağım yeni üçüncü çalışma oluyor. Şiir gecesi düzenliyoruz birlikte ya da şiir günü de diyebiliriz. Evlerinizden dilediğiniz zamanda yapacağınız şiir çekimlerini bizlere ulaştırıyorsunuz. Bakalım şiir seçimleriniz nasıl olacak? Hangi şairleri tercih edeceksiniz ve nasıl bize sunacaksınız? Merak ediyorum. Fon müziği kullanılabilir. Ortam, ambiyans tamamen size ait. Şiir gecesinde, gününde buluşmak üzere ve öğrencilerimizden Helin Tüzün'e ait bir fikir var. Dünyayı tanıyoruz. Evet, şu günlerde ve aslında normal şartlarda da dünyayı gezme fırsatımız pek yok. Ama tanıma fırsatımız var. Helin'in düşüncesi doğrultusunda ülkelerle ilgili bilgi aktarımında bulunacak, bulunulacak. İstediğin ülkeyi seçiyorsun ve o ülkeyle ilgili gerek tarihi, gerek turizmi, gerek ekonomisi, gerek güzellikleri, istediğin detay sende, e, istediğin bilgiyi bize ulaştırıyorsun. Video şeklinde de olur, fotoğraf şeklinde de olur, e, tercih sende. O zaman beni dinleyen herkes, yeni bomba çok güzel çalışmalar bizleri bekliyor diye düşünüyorum.